Can Bonomo mesajlarını oyluyoruz
Yurtun solisti değil mi ya Can Bonomo?
Bono.
dedim, yolladım.
Direkt.
Hatta bir saniye Facebook sayfamıza da onu gireyim ben.
Türk değil miymiş yani o adam? Biz bulduk diye aklıma.
Şöyle yolladım efendim. Yanıtlarınızı bekliyoruz. Bazen böyle ben yolladım falan derken bilenler hemen şey yapmaya başlıyor. Tamam, ben de canlı yayında birazdan şeyleri, dalgalanmaları sizlere duyuracağım. Dedik ve bu arada Eurovision'da mesela hiç bu halk katılımına falan SMS yollayan, oy kullanan var mı içinizde?
Çin katılırsa o Eurovision'un bir anlamı kalmaz o zaman.
Değil mi ya, o hesapla?
2,5 milyar mesajla nesiyle savaşacaksın? Zaten her sene birinci olur o zaman.
Ya da operatörlerden böyle toplu mesajlar gelse falan.
Ama Allah'tan Eurovision yani. Hani Çin'le değil mi?
<laughs> Neyse ki.
Yani hayır hani Avrupa'nın <laughs> yarışması Allah tarafından.
Anlamazdık söyleseler.
Çinliler.
Boş mesaj bile atsa 800 milyon tane.
Ama yok aslında şeyler filan bu Avrupa tabii Çin'le alakalı. Tamam. Sesli düşününce ben pek anlamsız olurum. Bir arada böyle bir kelime oyunu yapmışlardı. Ken bunu mu falan. Hani TRT bunu mu yolladınız demezler mi Bonomo'ya, bunu mu okundu falan diye.
<laughs> Bonomo dediniz.
Böyle şeyler yani diyorlardı.
Hayır.
Çocuk zavallı yani hiçbir şeyden çekmedi bundan çektiği kadar. Dur bakın bir de daha yolun başında.
Değil mi?
Adriano Celentano'ya benzemiyor mu bir parça? Böyle fizik olarak.
Yani benim için o kadar zor bir soru oldu ki bu. Hiç ismini duydun mu Emre?
I want to know. Dun dun dun.
Öyle mi?
O.
Tabii elle öyle bir şarkısı vardı.
Ha, tamam. Başka bir şarkısını biliyor musun?
Ben ne?
Peki beni burada ezdin, rezil ettin iki kadının yanında.
You want to know. Single, single olmasın diye.
Remix'i.
Single olmasın diye ikinci parçayı da yaptı hemen bir ay sonra.
She wants to
To know.
O ayrıca Eurovision'a da katıldı o.
know falan. Öyle devam ediyormuş kariyeri.
Kime hediye edeceksen albümü onun için She Wants to Know albümünü alıyorsun. Annene vereceksen.
Değil mi?
I Want to Know kendim dinleyeceğim diyorsun. Keşke bu yani zihnime kazındı maalesef. Bu ismi yarından itibaren araştıracağım.
Peki şu müzikle ilgili konuyu da Elif sana sormak istediğim bir soruyla devam ettireyim. Şimdi biz bizim programlarımızda hep şeyden bahsettik. Genelde müzikle ilgilenen konuklarımız olduğunda internetteki araçların müzikle ilgilenenler için ne kadar çok şey vaat ettiği, ne kadar çok şey sunduğuna dair. Şimdi mesela atıyorum ben geçen haftamı şeyle geçirdim. İşte Slayer'ın bir riffini zaten o grubun gitaristi YouTube'a koymuş. Bakın şöyle çalıyorum, şu perdeye basıyorum falan filan diye. Mesela onu pratik ederek geçirdim. Biz böyle bir sürü kolaylığından bahsediyoruz da zorlaşan ne?
Yani dijital,
Mesela Ayşegül Aldinç'in dönemine göre şimdiki zorluk ne?
yani bence bu işte korsan mevzusunun dışında bilgiye ulaşmak, müziğe ulaşmak açısından hiç zorluğunu açıkçası düşünemiyorum şu anda. Her şey çok rahatlaştı, çok kolaylaştı. Zamanında işte aradığınız Bulamadığınız canlı performansları falan artık hani YouTube'dan her şeyi takip edebilirsiniz. Onun dışında eskiden bir sanatçının kendisini tanıtması için işte ille ya televizyonda ya gazetelerde ya da dergide sadece olması en önemli etki. Yani televizyondan yapılıyordu. Şimdi internet sayesinde, tamamen sadece internet sayesinde çok meşhur olan insanlar var, fenomen olan insanlar var. Bu bence en azından hani kendi adıma diyeyim, böyle benim gibi daha alternatif hani azınlığa hitap eden böyle şeylerle uğraşan, çok popüler olmayan insanlar için çok güzel bir araç aslında. Derdimizi birinci elden hani böyle rahat şekilde anlatabiliyoruz.
Ama şimdi aradan sıyrılmak çok zor değil mi? Derdini anlatan insan sayısı çok fazlalaşmadı mı?
Tabii olsun, o da güzel, seçenek olsun, insanlar duysun artık.
Hı hı.
Televizyonun ya da işte yani belli işte basın ya da medya organlarının buyurun bunu dinleyeceksiniz dediği isimleri dinlemek zorunda değiller. Orada bir sürü artık tercih var.
Güzel bir filtreleme geliyor işin içinde. Şimdi televizyonu açtığınız zaman orada ne varsa, kim sunuyorsa sevmeseniz de konukları için dinliyorsunuz ama internette seçtiği bir şeyi seyredilmesi üzerine yayması çok daha yaygın bir yöntem. Bundan 5 sene sonra bence televizyon diye bir şey kalmayacak. Çünkü içeriği seçme şansımız olacak.
Bir şey söyleyeyim, televizyon diye bir şey esasında bence hani teoride kalmadı, bir pratikte yaşıyor. Çünkü yani artık yeni nesil için istediği zaman istediği şeyi izleyebilme diye bir durum var. Yani YouTube'da bilmem ne de bulacak, basacak, izleyecek, sıkıldığı yeri ileri alacak, kapatacak, başka bir şey. Yani böyle oturup bence bir sonraki nesil 2 saat bir şey seyredemeyecek.
Hayır, yani talep tembelliği mi, düşünme tembelliği mi var, ne var ben de anlamıyorum. Mesela bin yıldır aynı programlar devam ediyor bazı, şimdi burada isim falan vermeyelim tabii, manasız polemiklere girmeyelim. Yani neden hala onları izlemekte olduğumuzu ben katiyen anlayabilmiş değilim.
Siz program diyorsunuz, öyle kanal var.
Yani
Yani komple kanal. Yani bu kanalın binası da orada duruyor.
<laughs> çok doğru. El değiştire değiştire tokuştura ama hala dediğiniz çok doğru ama yani benim aklım ermiyor ve hala reyting alıyor o programlar.
Nasıl da
Yani hakikaten fenalık yani ben şiştim şahsen.
korkutuyor o zaman da diyorsunuz ki bu kanal bu programla reyting alıp yaşayabiliyorsa kaliteli içerik üretmek için hiçbir kılını kıpırdatmayabilir adam mesela.
Tamamen böyle oluyor işte.
Hangi kanaldan bahsediyorsun?
Yani
Biz size sonra söyleriz. Bir ara plan olmayacak mı reklam meklam o zaman söyleriz.
Adobe Flash diyeyim ben size.
Flash TV'ye ben laf ettirmem müsaadenizle. En sevdiğim kanal.
Aman ben daha şey bir kanal, iri yarı bir kanal söyleyeceksiniz sandım.
Daha büyük, evet.
Ben kendimi öne attım.
Flash TV'ye laf yok.
Flash
Ben seviyorum.
Flash TV tarafını seçmiş.
<laughs>
Bence hiç ona laf yok.
gerçekten yani kaç tane de programcısını konuk ettik.
Yani büyüklere laf var bence yani.
Yani bence Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu kan, renklilik, yaklaşım, her daim eğlence. Yani dünya yıkılsa canım sıkıldığında açıyorum halay çekiliyor. Yani ne olursa olsun 24 saat halay. Arada da Mops programı var. Seyrettiniz mi? Hiç denk geldi mi?
Mapus programına denk geldim.
Dilber Ay'ın.
Hani aslında seçiyorum da ben hani şey var ya, tümü arada bir de bazen tümü de giriyor.
Muhteşem.
O sırada rastlıyorum. Yani seçtiğim bir kanal değil ama o Mapus programı olay.
Muhteşem, muhteşem.
Ya gerçek kesitin olduğu dönemler olsa benim tam dimağımın ıslak olduğu bu gerçek mi değil mi dönemi seyrettiğim bir ana denk geldi mesela gerçek kesit.
Bir de şöyle bir şey, tabii bizim hafızamız çok kısıtlı da bugün televizyonun birçok popüler siması da ve program formatı o kanaldan, Flash TV'den çıktı.
Oradan da geliyor.
Gerçek kesit veriyorlar değil mi?
Yani Mehmet Ali Erbil'in orada mesela tavukları kovalayarak <laughs> futbol programı yaptığını bilmiyorum kaç kişi hatırlar.
Geçen rastladım. Çok doğru. Fileli programdan söz ediyoruz değil mi?
Aynen öyle. File bir halı saha gibi bir yer var. 50 tane tavuk salmışlar içine. Hep beraber tavuk kovalıyorlar. Bunu saatlerce seyrettik. Biz böyle bir kuşağız. Dolayısıyla bizden yani mantıklı, makul şeyler beklenmesi çok iyi niyet değil mi?
Simovic'e gülleyle bir şey fırlattıkları bir program vardı. Bir şey sağladı. O hangi kanaldaydı?
O da Flash TV.
Ölmüyordu. 10-15 program sonra ağzına geldi top. Öldü, bir şey oldu. O hangi kanaldaydı?
Tahmin et.
<laughs> Flash TV.
BBC Education kanalındaydı o. Enteresan. Peki şimdi bir video arası verelim. Vereceğimiz video demin de tam işte senin bahsettiğin gibi bu internetten kendi yapımlarıyla popülerleşenlere bir örnek. İnşallah bir haftada ağırlayıp dinlemeyi düşünüyoruz. İzleyelim, ardından devam edeceğiz.
Kapım çalınır, içeri girerler, vızır vızır konuşup beynimi yerler, ömrüm çürüdü, bırakın yakamı.
Oldu, teşekkürler. <laughs> Oldu.
Doktor bey, ben sarışınım.
Herkes bana aşık.
Merhabalar.
Seleme.
Şimdi tüpçü aşık. Bir komşu var karşıda. Arkadaşımın köpeği aşık. Amcalar var.
Sarışın olduğum için çok fazla dikkat çekiyorum yani. Çok fazla insan bakıyor bana.
Adınız neydi?
Crazy Boy 78.
Gerçek adınız?
Crazy.
Mesela ziyaret ediyorum ben amcaları. Çok masumane bir şekilde ellerini öpüyorum. Gel diyor, evlenelim diyor.
Babanız nereli? Babanız.
Malatya.
Ne okulu mezunusun sen?
Kreş terk benim. Tekrar ilkokul deneme terk. Ortaokul zorla, zorla, terk. Lisede bahçede durdum sadece biraz. Okulla aram yok.
Esmer olmak istediğim anlar oldu. Çünkü bu baskıya dayanamıyorum ben. Allah'ım diyorum, beni neden esmer yarattın?